Evet arkadaşlar, körük nasıl yakılır? Şimdi körük yakmak çok basit bir eylem gibi görünse de çok önemli bir ayrıntıdır. Arıcılığın olmazsa olmazıdır. Öncelikle körüğümüzün bakımını yapıyoruz. Deliklerini açıyoruz. İçini boşaltıyoruz. Bunları <clears throat> körük söndükten sonra yapsak ya da körükle işimiz bittikten sonra yapsak daha iyi olur. Evet, öncelikle bir miktar çam külü. Hızlı tutuşur. Biraz daha. Birazcık yumurta kartonu. Evet, tutuşmadan atmıyoruz. Sonra talaşla pelet karışık yakacağımızı acele etmiyoruz. Bir kere yakıyoruz, akşama kadar kullanıyoruz. Sonra birazcık katran, yani sedir talaşı. Evet, iyice yanmasını bekliyoruz. Sedir talaşı çok güzel koku verir. Rahatsız etmez arıcıyı.
Evet, şu anda tutuştu. Fakat iyice yanması için biraz daha körüklemeye devam ediyoruz. Şimdi şuradaki talaşlarda körüğümüzün deliğini tıkamaması için koyuyoruz. Bir tane kozalak. Bu da deliğin tıkanmaması için yine. Evet. Evet, şu anda çalışmaya hazır körüğümüz. Bu körüğü yiyen arı sakinleşmemesi mümkün değil. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.